Gecelerim zindan, gündüzüm soğuk. Kaderim kötü, alın yazım kötü. Canım dediklerimin yalnız bırakması. Yaralıyım dünya, kalbim yaralı. Anlatamadım derdimi, kederimi kimseye. Sevemedi yürekten sever dediklerim. Yıkılan hayallerim, tutmayan dizlerim. Yaralıyım dünya, kalbim yaralı. Ah ah, bilmedi kimse kadrimi, kıymetimi. Yürekten anlatamadım derdimi, tasamı. Gözyaşları eşliğinde yıkansın yeryüzü. Yaralıyım dünya, kalbim yaralı. Yüküm ağır, yaralı bir beden. Aşk yine kaldı sonbahara. Seven yüreğim kanıyor, tutmuyor kimse. Yaralıyım dünya, kalbim yaralı. Hayallerim vardı hep mutlu olmak gibi. Sevmek, sevilmek, aşık olmak gibi. Hayallerim vardı benim de sizler gibi. Yaralıyım dünya, kalbim yaralı. Mesela bir bisiklete bile doğru dürüst binemedim. Kaderimin az da olsa gülmesini istedim. Çok şey değil, doyasıya koşmak istedim. Yaralıyım dünya, kalbim yaralı. Doya doya değil, sakin bir hayat istedim. O bile çok görüldü, yaralı kalbime bilemedim. Sevgi, aşk zaten uğramadı, gün yüzü göremedim. Yaralıyım dünya, kalbim yaralı.
Hevesim kalmadı fani dünyada. Yine de umutlarım var yarına da. Belki, belki benim yüzüme de güler fani dünyada. Yaralıyım dünya, kalbim yaralı. Yaralıyım dünya, kalbim yaralı.
Gönlüm yaralı, el güzel yarınlarına sen açtın aramı.
Yaralıyım dünya.
El güzel yarınlarına sen açtın aramı.